on dokuz Mart dört başı mamur bir sivil darbe girişimidir. Türkiye'yi yöneten iktidara değil, gelecekte yönetecek olan iktidara, gelecekteki Cumhurbaşkanına, Cumhurbaşkanı adayımıza ve İstanbul'un seçilmiş belediye başkanına, İstanbul'un seçilmiş belediye başkanını seçenlerin iradesine yapılan bir darbe girişimidir. İlk gün dedim, bunu bütün dünyaya anlatacağım diye anlatmaya devam ediyorum. Beyefendinin zoruna gidiyor. Eskiden dostum dedikleriyle şimdi bir masada oturup eskiden Türkiye'ye benim bunlarla ilişkim çok iyi, onlar benden vazgeçmez, Türkiye eşittir Erdoğan diye benimsetmeye çalıştıklarıyla Cumhuriyet Halk Partisi Erdoğan Türkiye değildir. Hatta Türkiye'nin geleceğinde artık Erdoğan yoktur. Gitmesi an meselesidir. Sandıktan kaçmaktadır. Ve Türkiye'de artık Erdoğan ikinci partidir. Gelecekte olsa olsa muhalefet partisidir. Becerebilirse ana muhalefet partisidir. Bu gerçekle yüzleşiyor. Dünyada eskiden hikayeyi anlatıp inandırdıkları, yanına aldıkları şimdi karşısında. Çünkü bütün her yerde cesaretle hem de hiç öyle komplekse falan girmeden C H P'nin hem Türkiye'nin partisi hem bir dünya partisi olmanın bilincinde bir anlayışla yaptığı darbeyi, onun korkaklığını, onun hukuk tanımazlığını, hukuku ele geçirmesini bütün dünyaya anlatıyoruz. Bugün Sosyal Demokratların kongresinde de Türkiye'de yaşanan bütün süreci anlattık ve bugün iktidar ortağı, iktidarda en kritik bakanlıkları elinde bulunduran Sosyal Demokrat Parti bir ortaya koyduğu bir önergeyi oy birliğiyle kabul ederek İmamoğlu'na destek verdi, İmamoğlu'na yapılanları kınadı. Bu da Erdoğan'a dert olsun.